Sayın Başkan, Tekirdağ ili Çorlu, Marmara Ereğlisi, Muratlı, Süleymanpaşa ilçelerinde Muradiye, Yeşilsırt, Kepenekli, Müsellim, Yenice, Maksutlu, Çeşmeli, Karaevli, Husunlu, Köse İlyas, Kayı, Kılavuzlu, Gündüzlü sınırları içerisinde bulunan ve Zorlu Enerji Şirketi tarafından yapılması planlanan Rüzgar Enerji Santrali projesi ile ilgili ÇED süreci tamamlanmıştır. Oldu bittiye getirilen bu projeden etkilenecek olan köylerde yaşayan vatandaşlarımız kendilerine proje ile ilgili bilgi verilmediğini söyleyerek tepki göstermişlerdir. AKP çevre dersinden sınıfta kalmış ve 23 yıldır yanlış politikalar uygulayarak çevre katliamlarına çanak tutmuş bir iktidardır. Tekirdağ'da sahada kapsamlı bir araştırma yapılmadan, derinlemesine bilimsel çalışmalar yürütülmeden, yerel yönetimlerle görüşülmeden verilen ruhsatlar nedeniyle yüzlerce hektar birinci sınıf tarım